Merhabalar, ben İlayda. One Zero Zeki Teknoloji Şirketi'nde iş analisti olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere Voodoo'nun Community sürümünü kullanarak ve asla kod yazmayarak geliştirdiğim süreçten bahsedeceğim. Bu basit bir süreç. Sürecin amacı bilgisayar tarayıcısından girilen Twitter'ın gündemindeki 10 gündem başlığını TXT olarak masa üstüne kaydetme süreci ve 14 adımdan oluşmakta. Hemen kısaca anlatayım. Sürecimi açmaya çalışıyorum. Evet. İlk adım olarak Chrome üzerinden Twitter'ı açılmasını söyledim robota. Böyle Twitter'ın adresini girdim. Çalışılacak bileşene Chrome'u girdim. Sonrasında burayı kaydettim. Ardından ekrandaki gündem kısmındaki verileri almasını girdim. Buradan bölgeyi seçtim. Çok hassas seçtim çünkü o kare kısımlarını şey olarak algılamıştı başta. Bunu engellemek için çok hassas kısmını seçip ardından kaydettim. Sonrasında alınan verileri panoya kopyalamasını, Twitter gündemini oluşturulacak TXT'nin açılmasını ve oraya kopyalamasını söyledim. Ardından TXT'yi kaydedip kapattı. Kod yazmadığım için her şeyi basite indirgeyerek adım adım kendi yaptığım işleri kağıda dökerek bu süreci tamamladım. TXT'yi kapattıktan sonra geriye Twitter ekranı tekrar geliyor. Ya daha doğrusu Twitter ekranı hiç kapanmıyor. TXT'yi açıp kapatıyor sadece. O yüzden ekranı aşağı kaydırıyoruz burada. Çünkü gündem maddesi 10 başlıktan oluşuyor. Zaten şimdi yaparken göreceksiniz siz de. Ekrandaki gündem kısmından tekrar altta kalan verileri alıyor. Sayfanın altında kalan kısımdan bahsediyorum. Alınan verileri tekrardan kopyalıyor. Tekrardan TXT'yi açıp yapıştırıyor. Burada şöyle bir şey var. TXT tekrar açıldığı zaman fare imleci sayfanın en başında olduğundan dolayı önce imleci TXT'nin son satırına getirip cümle sonuna geldikten sonra Enter'a basıp bir aşağıya iniyor ki üst kısımla eşdeğer bir görüntüye sahip olsun. Bunu yaptıktan sonra, yani yapıştırdıktan sonra da Chrome'u kapatacak. Deneyelim. Evet, şu an Twitter'ı açtı. <clears throat> Sağda gördüğünüz gündemi alacak.
Ardından aşağı indi. Geri kalan kısmı da alacak. Ve burada imleci en alta getirdikten sonra yapıştıracak. Tamam, şimdi bakalım. Evet. Bu şekilde. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.